Culio'yu kadro dışı bıraktıklarını ve feshettiklerini söyledi. Bununla ilgili ne cevap vermek istersiniz?
Şimdi bir defa yayıncılık olarak sizi tebrik ederim. Hakikaten olmayan bir şeyi olmuş gibi Nedim Bey'i de bulmuşsunuz. Çok güzel bir şekilde olmuş gibi anlatmaya çalışıyorsunuz. Hepimizi de bağlattınız oraya. Normalde ben bağlanmam ama bağlanmak mecburisinde kaldım. Hele de hele Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum Ali Dürüst'e. Bağlandıktan sonra bağlanmak istemezdim ama Erman'a, Ziya Şengül'e, Gökmen'e, sana özellikle